But if you close your eyes,
Selamun aleyküm arkadaşlar, ben de Deathazor. Ee, video çektim fakat şey oldu, bazı nedenlerden dolayı bandicamı fullleyememişim. O yüzden parça parça yaptım. Bu şey, yani iyi seyirler de parça parça yaptım, kusura bakmayın, bazı yerler kapatıyorum, geri açıyorum, kapatıyorum, geri açıyorum. Kasma olabilir, sekiz yüz altı yüze çekiyorum. Neyse uzatmayacağım, iyi seyirler. Cuma günü çekilişimiz olacaktır yarın. Katılmak isteyenler Facebook adresimde bulabilir. Her şeyi bir de hırsız tanıtacağım size ama cuma günü. Tanıtma nedir ya? Neyse. K G. İyi seyirler. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Serhat. Namı değerli Deathazor gibi de Deathazor. Bugün Skyboss Hüseyin Parıltı ile beraberiz. Cuma günü çekilişimiz olacaktır, unutmayın. Şimdi Colorado Mini A V tıkladık. Hmm, ne diyecektim? Unuttum. Neyse. Aklıma gelir herhalde P P'de.
Hemen ölüyorum ben ya. İki güne bir giriyorum ya bu aralar. Eskisi gibi oynamıyorum ben.
Ben de şey pazartesinden beri girmiyorum ya. P C'yi toplamışlardı. Geri kurdum ödev ayağına. sekiz yüz altı yüz çözünürlükte oynuyorum.
O Pokemon beni vuran sivil hala oyunda Devza var.
Kusura bakmayın.
Sıran kaç senin? Heh, gönderdim.
sekiz yüz altı yüz çözünürlükte.
Sen fazla açıktan gelme de ilk ölen ben olayım.
Mecbur. Tamam. Mecbur şey oynuyorum. Dürbün açıyorum yani adamı net görmek için.
Yalnız ben dürbün almayı unuttum.
Ben sekiz yüz altı yüzde oynuyorum ya, ondan aldım dürbünü. Adam mıydı o ağacın arkasında? Şöyle bir etrafı koru bakalım da. Girdiğimiz gibi ölmeyelim.
Biz biraz, biz biraz A, A V yedim Bezle.
Nereden vurdu? Önümden bir yerden vurdu.
Aa bak geliyor, iteme geliyor. Bekle, vurma ama şimdi vurma.
Tamam.
İki kişiler.
Tamam, ben bir şu ağacın arkasına ve
Vur. İkisi de, ikisi de abi. Biri zırhsız. Vurabiliyorsan vur. İki kişiler.
uçuyorlar. Biri gitti.
Helalim var. A V'ydi değil mi?
Aynen.
Barikat'ta hala.
Bekle bekle.
Senin oraya gittiğini gör bilmedi. Hala sağ tarafa durmalıyor. Onu vursam var helalim var lan.
Bekle vuracağım şimdi.
Açım var değil mi? Ah.
Aa öldüm öldüm. Çok bekledim ya, çok bekledim ya.
Adam. Ah lan G C basabilsem var ya gideceğim valla. üç G C mi?
Basamıyor mu?
Basamıyorum. Bu çarda clear'ın içinde.
Neyse. Başka bir yere girelim ya. A V Free.
Ama var ya onu vurabilsen orada.
Abi bak çok çok bekledim ya, benim hatam. Neyse ya gel clear girelim. Gel gel. Veya Black Battle gel ya, bir daha girelim. Ağır zırh.
Bizim böyle bir Black Battle ağır değil de ben düz tıklayacağım.
Tamam sen düz tıkla, ben ağır zırh.
Benim şu an
Çünkü fena
ölürsek ölürsek şeye gidelim. Böyle itfaiye gidebileceğimiz bir yere geçelim. Mod kasarız.
Çünkü fena sinirlendim ya. Emre kusura bakma kanka. Tıkladın mı? Oha on dört kişi oldu. Ne ara on dört kişi oldu bu ya?
Neredesin?
Black Battle.
Nerede? Adamın birini spam atıyor.
Tıklayalım mı Black Battle? Tıklayayım mı?
Oradayım oğlum.
Tıkladım. Zaten kalibrede kalmadı. Videoyu da bitiririm. Geldi. Videoyu da bitiririm. Gelmem de artık. Normal pip atarız. Diyeyim.
Geliyorum ben tekrar. Kimi vurdun sen? Dezay mı?
Abi ağır zırhı attım. Yok böyle bir şey ya.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Başkası mı aldı? Başkası mı aldı?
Aldırmadım aldırmadım.
Ben böyle çok item kaybettim.
Vurdum birini.
Ticarette biraz şey.
Tamam.
Geri kat bana.
Gel gel, ben Black Battle'dayım hala.
Sıra on bir. Yer ver bana da oraya doğru koşayım.
Abi
Çabuk kaç, çabuk kaldır.
önde adam var, haberin olsun.
Gel gel küçük köprüye doğru gidelim. Adam var, gel rush'la oradan. Oradan.
Nereye gidiyoruz? Adam spam. Nereye gidiyoruz?
Dayan dayanabilir misin? İlk tweet atacağım.
Ee, dayanırım ya, sıkıntı yok. Ya kuyta gerek yok aslında. Niye kuyut atıyorsun ki?
Bir mod kasmam lazım. İki mod bir de ona.
Ama o sıkıntı değil, veririm ben sana ya.
Zaten Çok sabit duruyor.
Adam var ha, haberin olsun.
Yine öldüm. Tekliği öldü. Gel başla oradan gel. Gel gel beni gel sen beni dinle gel. Vur şunu. Vur. Helalim var. Adam B R girmiş ya. Şerefsizlik var ya.
Gel gel, sıkıntı yok. Beyler bayanlar, sekiz yüz altı yüzde çekiyorum.
Orada vurabilseydik cezalar güzel olacak da.
Haberiniz olsun. Hala kasıyor yani.
O değil de biraz dikkatli olsak çarları yere çekmişiz ha.
Aynen aynen.
Gel buraya. Gel koru beni. Adam mı var?
Adam var, adam var.
Dolanıyor bekle. Vuruyor. Şu antileri çeksene ya sana zahmet yerden. Kaç tane var?
Tamam. Anti mi? Neyse ya, bende teto kalmadı.
Aynen.
Bir tane teto var, acil. Anti bandaj atman lazım bana.
Al. Anti yapsam bana.
Anti mi? Anti yok valla.
Adam geldi. Lan mermi yok.
Tamam tamam, aldım.
Tamam. T T sen aldın mı yerden?
Aldım aldım.
Tamam. Lan var.
Onu da aldım.
Ben şu özel zırhı takayım.
Adam geldi. Mos büyük bir ihtimal.
Gitti gitti. Sen topla itemlerini.
Sen al al. Sıkıntı yok.
Benim çantam yok, yerim yok. Adam var sağda.
Vurdum onu da.
Çanta atabilecek misin?
Bir dakika. Can kalmadı bende. Bandaj kaldı sadece, haberin olsun.
Anti var burada gel.
Artı bandaj yok diye öldüm.
Aa öldüm öldüm öldüm. Mermi değiştiriyor. Öldüm, bandajım kaldı sadece. Öldüm öldüm. Neyse iyi dayandım ya, sekiz yüz altı yüz. Bir de teto kalmadı. O bir de mermi değiştiriyordu sonunda. Vuramadım.
Sen niye Aspeto giriyor musun? <clears throat>
beş tane girdim ya. O şeyde hemen elimin altında ya ondan. Neyse gel.
Ne yapalım biliyor musun?
Aa bende şey kalmadı. Ne gireceğim ben?
Şimdi girelim. Bak girelim. Full Black Battle girelim. Düz mouse girelim. Mouse kasalım.
Bir dakika videoyu kapatayım, kasarız şimdi. Bir o arızayı kaldırmaya gidelim. Gel son bir kez daha tıklayalım da.
Ben şeyden kaçar.
Bu videoyu atayım yani.
Ben şeyden kaçar.
Ya abi teton bitti, ondan öldüm ya. Harbi çıldıracağım. Neyse helal hoş olsun, o kadar dayandık yani.
Tam atıyorum oraya.
Sen grup at, ben hemen oradayım.
Vurdum. Aa siktir ya.
Arzır'a mı vurdun?
Arızı çektim üstüne öldüm ya.
Dur dur bekle.
Tam arızı aldım öldüm. Çar yok. Çar kalmadı. Çar kaçtı.
Abi Arzır'ı üstüme aldım, öldüm. Yok böyle şans, yemin ediyorum. Abi o adamda Selamün aleyküm arkadaşlar.
Zorla orayı.
Elimdeki videoların hepsi bok olduğu için e, tekrar bir A V tıklayayım dedim.
Kaç abi var senin?
Daha yeni kapıştığım videolar silindi. Sadece Black Battle'da çektiğim bir tanesi kaldı.
Kaç abi var?
on birde on oldu işte. Emre Çağan. Emre Çağan'a teşekkür ediyorum buradan. Yanımda Hüseyin Parıltılı var. Skybos. Yani efsane oyuncudur ha Hüseyin abi. Şimdi videoya videoyu açtım da yani.
Hı.
Olmaz.
Abi ben de arım herhalde.
Allah beni bir yere attı ya, haberim yok.
Aynı çarla girmedim mi?
Aynı çarla girdim. Aa önümde sen varsın. Yok bam.
Biri mouse değişti.
Bambi'nin biri var.
Biri mouse değişti. Grup at bana.
Acil grup at, grup at. İsmim De Piedra.
Oğlum aşağı adam var lan önümde. Grup sıra ver çabuk.
İs e, bilmiyorum şu an. Sıram dokuz. Önümdeki senin karakter ne? Hemen söyle karakterini.
Şöyle.
Ya hemen grup at bana. Sıra dokuz hadi. Şu çünkü a, a, ya o sen misin?
Adamla kapışıyor.
Abi sen hangisi?
Değil sen değilsin bu ya. Bu öldüm.
Sen hangisin? Ya hangisin göremiyorum ki.
Adam mouse'la ormana girmiş ya.
E tamam onu gördüm işte, önümdeki sensin. Neyse vurayım ben onu, bekle.
Bak vurabiliyorsan boş tutucu. Ama geç zıplayamam. Çarın sekiz dakikası yok. Clear'dan koşmam lazım.
Onu vurdum da. Şimdi buraya üşüşürler.
O mouse'luyu vurdun mu?
Aynen aynen Moslu'yu vurdum. Ya işte sen misin?
Tamam o zaman ben
Hangisi sensin onu karıştırdım. Ondan pek bir şey yapmadım ona. En sonunda ölünce vurdum işte.
o zaman boş tutuyorum.
Gel gel boş gel.
Ölmezsem öldürürüm.
A V misin? He doğru.
<laughs> A V'yim diye kaç kere diyeceğim. Neredeyim ya ben? Blue'nun o taraftayım.
Adam ormana mop girmiş, yok böyle bir şey.
Adam A V arıyor orada. Yana yana A V arıyor. Mossback'le. Şimdi A V'liler beni arıyor. Ondan çok eminim bak. Nerede bu A V gelse de vursak falan ayağına. En çok korktuğum şey arkamdan vurulmam. Çünkü öyle vuruldum mu hiç sevmiyorum yani.
Değil mi? Kapışmadan ölmek.
Aynen. Şu an bir mermi attım, onda Bambi'ye attım. Ölürsem gene koyar yani.
Büyük. Ha neredeyim?
Neredesin? Bekle grup atayım.
Sıra
Ya dokuz dokuz.
öleceğim büyük ihtimalle de. Oraya gelene kadar ben.
Ben temizlerim senin önünü ya. Güller sererim ha, sıkıntı yok.
İnşallah araba vardır. Ya fazla şey açığa gelmedi.
Yo yo, kayaya geçeceğim. Kayadan vurduğumu vururum yani. O kadar kişi var serverda. Ya arkadan yiyeceğiz ya da biri gelecek spam atacak. Başka çaresi var mı? Yok. Ya onlar polis arkasıdır büyük ihtimal ya. Bizim Appuşgil burada mı?
Dur bakayım. Araba var, bir F beş çekeyim oldu.
Yok, Alpgil yok.
Ne dedim?
Daha yeni ki ya Alpgil'e baktım da yokmuş. Bunlar olsaydı burada oluyorlar.
Serhat, sana bir espri yapayım mı?
Sonra oğlum arabaya ne oldu?
Yok.
Geçen bir taksi çevirdim, hala dönüyor.
Ahmet siktir git şimdi.
Asiktir ölüyorum, öldüm.
Sen neredesin ki? Ta oradasın.
Of of. Ya abi bu sizin var ya ben.
Presizlik yakıyor.
Yarın dakika zombiden dört beş yedim ya.
Zombiye mi öldün?
Evet.
Aa, adam gördüm. A V mi o? İnşallah A V'dir.
Arabaya bindim. Aracı binemezsin diyor ya.
Bir dakika, adam gördüm. Onu kovalıyorum şu anda. Bak şimdi, bak izle. Dur bir dakika. Aa siktir.
Nora sarıyla şu vagona girdim. Herhalde tam zaten.
Bir tane de adam vurma olsun.
Dur dur ölüyorum ölüyorum. Al sabot yedim.
Oha.
Öldürdüğün adamlara vardı.
Öldürdüğüm adam Most'tu. Ya Most vurdum. Zar zor. Tetobak'tan adamı sıkamadım. Sıktım da boş boş sıktım. Neyse öldüm. Beyler bu videonun da sonuna geldik.
Kim vurdu seni?
Allah belanızı versin. Amin. Ee, şey.
Oha.
Ya şaka yapıyorum abi. Öldürene helal olsun da abi. Şey öldürdü ya beni Hakan. Bizim şu.
Roma mı?
Ne?
Hangi Hakan?
Neyse beyler bir dakika videoyu kapatayım da. Kendinize iyi bakın. Bu videonun da sonuna geldik. G G. G G.